Hepinize merhaba, kına gecesi vloguna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ilk önce gidiyoruz, bindalları alıyoruz. Akşam saat 6'da kına var, saat 12 ve bizim hala elbisemiz hazır değil. Elbisemiz yok ortada. Sonrasında geleceğiz, makyaj yapacağız. Ablam ayakkabı ve şey alacak, pantolon alacak. Annem de elbise alacak. Hepsini saat 4'e kadar halletmemiz gerekiyor. Çünkü 4'ten sonra hazırlanıp kınaya gitmemiz lazım. Umarım bu videonun sonunda ağlamam ya da hey, geç kaldık falan filan demem. Ve istediğim gibi hazır olurum İnşallah. Amin değil. Amin. Annemler bir türlü hazırlanmıyor. Bu arada içimde başka bir boğaz var. Ve çok belli oluyor. Şimdi annemleri bekliyoruz. Kesin geç kalacağız. Vallahi geç kalacağız. Ben diyorum geç kalacağız.
Aynı bir şey olacak.
Annem elbise bakmaya geldik. Geçenki geldiğimiz yerle aynısı. 5 kere baktık, 5 kere yine. <laughs> Yine bakıyoruz, yine bakıyoruz, yine bakıyoruz. Düzelmez mi anne?
Porsele giyer altına.
Ama yine biraz terziye gitmesi gerekmiyor.
Ya o topuklu var, giy istersen.
Çekme çekme.
Baba gel kızına bak.
Bence sen. Baba sence
Ama bak
Güzel gömleğimin olur bence. Güzel.
Şimdi eve geldik. Bindalları aldık bu arada. Yani size sürpriz olsun. Şu an ben çok kararsızdım. Fakat denediğimde tak dedim ki, tamam alıyorum. Çok iyi olmuş. Onun dışında şu an biraz şu rengi süreceğim tırnaklarıma. Pembe bir renk bu. <coughs> Sivilcelerim çok kötü durumda. Böyle olacağını biliyordum. Lanet olsun. Şimdi hazırlanma aşamasına geçeceğiz, tamam mı? Küpelerimi değiştireceğim. Küpelerimi şunlara takacağım. Diğerleri altınlar zaten ellerimde. Dın dın. Bu kadar. Şey tak olarak başka bir şey takmayacağım. Saçımı düzleştirdim zaten. Neyse ablamla makyaja başlıyoruz. Saat 4.30 oldu. Normalde saat 4'te başlamamız gerekirdi ama teyzemler yemek yapacağı için yemeklerini <coughs> evin içindeki ağzımızdan duman çıkıyor. Uçuğum çıktı. Uçuğum. Böyle. Başlıyoruz makyajla. Çok fazla çekmeyeceğim makyaj aşamasını çünkü telefonu sabitleyebileceğim iyi bir alan yok. Şimdi makyajımı yaptım. Makyajım şu an böyle gözüküyor. Yani çok absürt yapamıyorum dediğim gibi. Şimdi üstümü değiştirmeye geçiyorum. Dur. Değiştirip geleyim, göstermeyeceğim.
Kübra asist et beni.
Sürpriz. Ne asistesi lan? Ne demek?
Wow, sonunda konuşabilecek bir alan bulabildim. Halay bitti. O kadar çok ses var ki konuşamıyorum. Şaka gibi. Bakın, bakın. Ablam pembe giydi. Ben siyah giydim. Pembe giyen yok ama siyah giyen var ki önemli değil çünkü aynı değil. Düğün bitmiş. Yani kına bitmiş. Anlamadım hangi ara bittiğini. Buradan köye gidiyoruz. Köyde bir şeyler olacak. Sonra babam bizi getirecekmiş. Ben fotoğraf çekilmedim ya. Ben fotoğraf çekilmek istiyorum. Fotoğraf. Nereye lan? Babam bekliyoruz. Gelsin bizi götürsün. Gelsin bizi götürsün. Götür beni gittiğin yere. Yarın da bu makyajın aynısını yapacaksın.
Yapayım.
Ben de aynısını yapacağım. Tıpatıp aynısını. Belki mor sürerim belki. Bu sefer.
Belki pembe sürmem sadece.
Eve geldik. Video burada bir kapanış yapma vakti geldi. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kıyafete veda ediyoruz. Çok fazla fotoğraf çekilemedim ama birkaç tane fotoğraflarım güzel olmuş. Babamdan çekindiklerim güzel olmuş. Şimdi bunu Instagram'a salıyorum. Sonrasında düğünü de kapatıyorum. Bakalım yarın düğün var. Yarına geçelim hemen.